Hepinize hayırlı günler. Bugün bahçelerde, bahçedeyiz ve fasulye dikiyoruz arkadaşlar. Bu ne fasulyesi dikiyorsanız?
Bu beyaz oturak fasulyesi dikiyorum böyle.
Yer fasulyesi değil mi?
Aha, yer fasulyesi böyle. Böyle oturak olduğu için sık sık dikeceğiz.
Şu erenti şey mi? Sağlam mı?
Hangisi? İllaç sağlamdır. Onlar büyük, taze oldu mu kopmayla, büyüdü mü daha güzel kopar. Kökünden gelmiyor.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Öğlen ezanı arkadaşlar.
Bu kadar sık mı dikiliyor fasulye?
Sık. Oldu mu güzel olur. Yani seyreye gerek yok. Boşuna yer iptal olmuş olur.
Buraya çit yapmadık, ne olacak şimdi? Bunları hep geyikler yiyecek.
Vallahi abi korkuluk bir şey asalım da.
Korkuluktan oluyor mu?
Geçen seneler koyurduk böyle, fazla gelmiydi. Hiçbir şeye zarar vermedi bu zamana kadar. Belki gelmez yine. Onu unutmaya da yapalım. Şimdi burası sürekli bahçe olmadığı için böyle sargı falan yapmayırık.
Geyik de şey yapmıyor değil mi?
Ya
Fasulyeyi komple doğru yemiyor, sadece yapraklarını yiyor.
yok, o yapraklarını yer ama buraya fazla da gelmedi. Böyle bir sefer geliyordu. Daha gelmeydi ondan sonra.
Her sene belli olmaz o.
Ya bu bak kaç senedir hep öyle oldu yani.
Aynen.
Ama belli olmaz. Bu sene çok gelir. Bu sene fasulye yok zaten. Ha burası saat. Öyle dörder tane koyuyorum. Çok fazla koydun mu da güzel olmaz. Ha bunlar değişik. Seçtim ama yine karışmış.
Yağmur yağmasaydı böyle olur muydu?
Nerede? Ya, ya şey yumuşak olmak yumuşak olurdu ama çıkmazdı. Hani bu kadar da kolay olmazdı. Yine de şey olurdu. Yeri yumuşak da.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Rabbim cümlenizin kılmış olduğu namazları, yapmış olduğu ibadetleri Allah kabul etsin arkadaşlar. Ben şöyle bir gezeyim hava bahçeyi.
Gez.
Kabaklar düzelecek inşallah, değil mi?
Olar. Şimdi hava ısındı mı düzelirler.
Biraz sararmıştı soğukta ama.
Olsun, o soğuk oldu ya, sararmıştır inşallah. Daha olmazsa bir şey olmaz. Zarar vermez yani, sadece sararmıştır soğukta.
Şurası beyaz kabak arkadaşlar. Kestane kabağı, bal kabağı. Dün buraların çapasını yapmıştık.
Burayı
Gerçekten çok sık ekiyorsun ya.
sıktı. Büyüdü mü bakarsın.
Değil mi?
Bir şey olmaz öyle olur. Burayı bellediğimiz zaman dikebilseydik şimdiye çapalık olmuştu. Yani çıksaydı çıkmazdı toprak.
Soğukta yine bozulmuştu belki de fasulye.
Bir şey olmaz. Yani olsa olur da olmadı aşağılarda olan fasulyeler, dikenlerinkilere bir şey olmadı daha.
İstirahat etmeden bitirebilir misin?
Bitiririm şey. Fazla kalmadı ki. Ha, bu doğruya indim mi zaten bitti. Neredeyse. Burası bayağı yukarıda, burayı dikeyim de karışmasın, yukarı çıkayım. İnşallah fasulyem yeter. Çok aldım gibi geldi ama sanki
Sık dikiyorsun ya, yetmeyebilir de.
daha yarı olmamış. Yer yarıyı geçmiş de.
Geçti mi yarıyı yer acaba?
Geçmiş tabii. Fazla bir şey kalmadı ki. Ha, buraya koydum mu acaba? İlla ki koymuşumdur.
Gübre atacaksın mı başka şey?
He?
Sadece gübre buraya mı? Başka gübre yer yarı oldu.
Ha bu pazı dikmiştik ya.
Evet, hazırlarım.
Orada da yok. Onlar doğru kattı. Oraya da fasulye dikeceğim ama fasulyem oraya kalmaz herhalde. Gübreyi bırakırım orada. Oraya da daha sonra dikerim. Yetmese yeter, sonra da dikecektim.
Fındıklar daha çok küçük.
He?
Bir fındıklar seni aynı kareye almışım da.
He.
Fındıklar daha çok küçük.
İlla ki fındıklar büyüyecekler yavaş yavaş. Günden güne büyüyecekler inşallah.
Küçük bir yere bayağı bir fasulye diktin ha.
Bu böyle şey olsa, herek dikecek olsak olmaz böyle.
Böyle zaten herek dikilmez.
Ya işte hani mısırın içine, gerçi mısırın içine de oturak oldum. Eskiden hep böyle dikerdik. Eskiden daha mısırın içine hep oturak fasulyesi dikerdik. Şimdi
Nasıl olurdu o gölgede?
olur ki o şey oldu mu? Mısır diktiğimiz zaman hemen dikiyorduk. Büyümüş halinde diksen olmaz da. Büyük olmadı mı olur mısır.
Mısır büyüyene kadar fasulye de.
Mısır büyüyene kadar o da büyüyor.
Evet.
Az kaldı değil mi?
Az kaldı. İki sıra çok olsa iki sıra olur ama şöyle dikip gideceğim bir seferde. Daha şey olmaz. Şöyle dikeyim burayı.
Fasulyem de herhalde tam gelecek.
Yetti tam değil mi?
Öyle görünüyor.
yirmi üç dakika oldu şu anda. Çekim yapalım. yirmi beş dakikada diktim burayı. Aferin.
Yer güzel gidiyor. Hemen diye ama toprakta kurudu biliyor musun? Burası şey ya, toprağı böyle madenli ya. Çabuk kuru.
Evet.
Yani kurumadı da ilk başladığımızdan şimdiye fark ediyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de fasulyemizi diktik. Patates çapamızı da dün yapmıştık.
Yağmurdan sonra işleri de bayağı kolayladık değil mi?
Evet.
Aşağı bahçenin fasulyesini de diktik mi?
Şu anlık tabii bahçe işleri bitmez de önemli olanlar bitiyor. Ondan sonra yavaş yavaş artık sırasıyla bir şeyler yapmaya çalışacağız ama şu an acele dikilecek olan mısır bahçesinin fasulyesi de var işte. Orayı da diktik mi
Evet arkadaşlar, sizlere de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
daha olmaz burada, değil mi?